Ben Gaziantep'te gazetecilik yapan birisi olarak bundan sonra gazetecileri rencide edecek, gazetecilere trafik ışıklarında dilenen birine vermeye utanılacak parayı haftalık, aylık ya da yıllık olarak bu parayı vermeyi teklif eden her kim olursa da, kimi duyarsam, kim hakkında böyle bir bilgi alırsam o kurumu, o kurumun temsilcisini, yetkilisini ifşa edeceğim kardeşim. Yok öyle. Bu mesleğin prestijini nasıl yerlere düşürdünüz? İşte öyle alıp oradan kaldıracağız, yükselteceğiz. Hiç kimseden bir para talebimiz yok. Hiç kimse bize abonelik ya da ilan ücreti ödemek zorunda da değil. Hiçbir kurumdan, hiçbir kuruluştan, hiçbir işletmeden öyle bir talebimiz yok, öyle bir ihtiyacımız da yok. Çok şükür kendi yağımızda kavruluyoruz. Artık dijitalleşen dünyada yazdığımızı okutamadığımızı görünce tuttuk YouTube kanalı açtık. En azından konuşalım. İnsanlar bizi bu şekilde dinlesin. Gazeteciliğimizi böyle yapalım dedik. Bizim yaptığımız şu anda sesli bir köşe yazısı gibi düşünün. Her gün düşüncelerimizi, fikirlerimizi çıkıyoruz. Bu kameradan sizlere aktarıyoruz. Gazeteciliğimizi bu şekilde yapmayı tercih ediyoruz.